İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere çörek otu nedir? Çörek otunun faydaları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Hint ve Arap medeniyetinde gıda ve ilaç olarak uzun bir kullanım geçmişi bulunan çeşitli bozuklukların, hastalıkların ve durumların tedavisi ve genel refah için İbn Sina tarafından da kullanılan çörek otu Türkiye'de oldukça geniş bir alanda yetişir. Siyah kimyon olarak anılmasına rağmen kimyonla herhangi bir ilişkisi bulunmayan çörek otu aynı zamanda rezene çiçeği, kara kimyon ve Roma kişnişi isimleri ile de anılmaktadır. Çörek otu nedir? Dünyada Nigella sativa adıyla bilinen çörek otu, Doğu Avrupa ve Batı Asya'ya özgü, tohumu baharat ve yağ olarak kullanılan düğün çiçeği ailesine ait şifalı bir bitkidir. Çörek otu tohumu ise hafif acı ve keskin bir tadı olan siyah damla şeklinde bir tohumdur. Toz formu mutfaklarda baharat olarak kullanılırken sıkılan tohumlardan elde edilen yağı ile de çörek otu yağı olarak kullanılır. Çörek otunun besin değeri, çörek otu etkili miktarda bitkisel protein ve lif, mineraller ile vitaminler içermektedir. İçeriğinde besin bileşimi olarak yüzde yirmi protein, yüzde otuz sekiz yağ, yüzde sekiz lif ve yüzde otuz iki toplam karbonhidrat bulunur. yüz gram başına miktar ve birim olarak besin değeri şu şekilde. Enerji dört yüz kalori, protein on yedi gram, yağ otuz üç gram, karbonhidrat iki gram, lif otuz gram ve demir on iki miligram. Çörek otu faydaları nelerdir? Çörek otu kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabilecek fitokimyasal, antiinflamatuar ve antioksidanlar açısından zengindir. Çörek otu içerdiği kalsiyum, çinko ve demir gibi bileşenler ile diyabet, kalp hastalığı ve obeziteye iyi gelir. Kolesterolü düşürür, inflamasyonu hafifletir. Çörek otunun faydaları şunlardır. Çörek otunun kolesterolü düşürmeye yardımcı özelliği vardır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Antihistamin etkisi saman nezlesi gibi alerjik reaksiyonlara iyi gelir. Astım ve bronşit semptomlarını azaltır. Adet döngüsünü düzene sokup ve sancılarını hafifletir. Kanserle mücadele eder. KOAH hastaları için akciğerleri iyileştirmeye yardımcıdır. Enfeksiyona neden olabilen bakterileri öldürür. Sperm sayısını artırma üzerinde olumlu etkileri vardır. İltihaplı cildi yatıştırmaya yardım eder. Karaciğer hasarlarına karşı koruyucudur. Mide ülserini önler. Eklem ağrılarının azaltılmasında etkilidir. Diyet rutinleri ve beslenme programlarında kullanılabilir. Küçük ölçekli araştırmalarda egzama, sedef ve akne gibi cilt hastalıklarını iyileştirmede yardımcı olduğuna dair olumlu etkiler de göstermiştir.
Çörek otunun sağladığı bu faydalar vücudu hücre hasarı ve kronik hastalıklardan terapötik özellikler gösteren timokinon adı verilen ana aktif bileşiğinden kaynaklanmaktadır. Özellikle astım, saman nezlesi, diyabet, yüksek tansiyon, egzama, kilo verme, adet sancıları gibi hastalıklar ve şikayetlerin giderilmesi için de tüketilen çörek otunun başka faydaları için daha fazla araştırmaya ihtiyaç bulunmaktadır. Çörek otu nasıl kullanılır? Sık kullanım formu yağ ve toz şeklinde olan çörek otu, poğaça, börek gibi hamur işlerinin yanı sıra çorba, salata ve mezelere lezzet vermesi için de kullanılır. Günlük tüketimi bir çay kaşığı şeklinde önerilen çörek otunun sıklıkla kullanılan yağının da bir tatlı kaşığı olarak tüketilmesi önerilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.